Yurt içindeki fuarlarda tercih ettiğimiz tek fuar WorldFood. Dediğimiz gibi 3 yıldır da düzenli olarak katılım gösteriyoruz. Sadece yurt içi olarak değil, yurt dışı bağlantılar olarak da çok güzel bağlantılar sağlıyoruz ve bölgenin önemli fuarları olma yolunda ilerleyen bir fuar olduğunu düşünüyoruz.
Ürünlerimizi en iyi şekilde temsil etmek için WorldFood Fuarı'na girmeyi düşündük. Şu anda da çok mutluyuz, iyi ki girmişiz çünkü çok güzel bağlantılar kurduk. Yurt dışından müşterilerimizle görüştük, tanıştık. Daha önceden irtibat halindeydik. Hepsi bu fuarda görüşmek istedi bizimle. Çok memnunuz yani.
Ürettiğimiz ürünlerimizi sadece kendi ülkemizde değil, yurt dışına satabilmemiz için tabii ki ana vatanımıza ihtiyacımız var. Ve bu yüzden de bizim için WorldFood İstanbul bu bağlamda çok kıymetli. Çünkü hem Türkiye pazarına ulaşabiliyoruz hem de Türkiye pazarından sonra yurt dışına da ulaşma şansımız oluyor.
So we have a pretty good sense of good exhibitions, and WorldFood has been very good as of now. We are very happy with it. Yeah, we'll be here next year. We already signed the contract.
Therefore, we noticed that Istanbul market should be one of the best market in the world that we can try to explore our business to the whole world. That's why we choose Istanbul, this city especially this time.